Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün Elif Sinem'in balosu için kıyafet seçmeye gidiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Pazar günü çok güzel bir mekan tutuldu. Çok güzel organizasyon yapıldı ve o gün çok güzel olman gerekiyor anneciğim.
Anne bakın lavaboma da kıyafet alalım.
Biz, biz de çok güzel olmamız lazım.
Senin kavalyen takım elbisesiyle yakışıklı mı yakışıklı abin olsun mu?
Ha tamam, sınıftakiler.
<laughs> Niye öyle yaptın annem? Sınıftakiler de arkadaşın senin. Evet arkadaşlar, o günün en güzel kızı Elif Sinem olmalı diyenler yorumlara yazsın.
Evet.
Kıyafetin rengini siz seçin, biz alalım.
Arkadaşlar şu an benim sınıfımdan izleyenler varsa yorumlara yazsın.
Evet, Elif Sinem dört A sınıfı mezun oluyor.
dört A adını da yazsın ben.
Sahilde müthiş bir otelde mekan tutuldu. Her şey hazır. Sadece kıyafetimiz yok.
Evet. Evet arkadaşlar, belirli yerlerimiz var çünkü annemle biz bakmıştık çarşıya gidip ve bulduk ve çok güzel bir kıyafet seçtik. Çok güzel çeşitler var ama aralarından bir tanesini çok beğendim.
Evet, siz seçin arkadaşlar. Hadi gidiyoruz. Geç bakalım Elif'ciğim.
Geldik arkadaşlar, şarkı dinliyorum o yüzden böyle.
Evet, o yüzden bağırarak konuşuyor. Arkadaşlar şuranın güzelliğine bakın.
Evet. Patenli ayakkabımı açtım.
Neredeydi Murat Elif Sinem'in elbisesini alacağımız yer?
Patenli ayakkabımı açtım.
Şuraya bir de ben geleyim. Çok güzelmiş orası.
Anne patenli ayakkabımı açtım.
Elif patenli ayakkabı mı giydin? Aman Allah'ım Elif Sinem.
Aa. Anne her zaman giyiyorum. Sadece okulda giymiyorum.
İşin kolay yolunu bulmuş. Çarşıda bununla gezecek. Hadi yürü bakalım.
Ha şuraya bakmıştık değil mi?
Evet. Yok, buraya bakmadık Murat. Çocuk abiyeleri vardı. Hadi gidiyoruz.
Çok çeşit olduğu için arkadaşlar buraya geldik ama buradakiler değil, yukarıdaki abiyelere bakacağız.
Evet. Burada çok çeşit vardı. Bunlar biraz düğün işi anneciğim ama seninki.
Evet, bir de küçükleri.
Evet, burada küçük kardeşler için de varmış.
Acaba bu olur mu bunun?
<laughs> Çok tatlı.
Çok küçük kızım.
Labubu'ya da mı elbise alacaksın Elif?
Evet.
Arkadaşlar burada çok fazla çeşit var ama bunlar biraz düğün tarzı olduğu için Elif Sinem'e balo tarzında
Evet.
Evet, yukarı çıkalım.
sade şık bir şey bulacağız. Baksana şunlara, bunlar tam düğünlük ya. Bunlar Elif'in tarzı değil. Hadi yukarı çıkıyoruz Elif'ciğim.
Bu bir ne buldum?
Elif on olur mu hiç? Bu ne böyle küçücük?
Şunlara baksana.
Elif'ciğim şunlara bak. Gelinlik de varmış burada küçük çocuklara göre. İşte çeşit yukarıda çok fazla çeşit var.
Ay.
Yürü gidiyoruz.
Benim istediğim.
Bakalım neler var. Ayakkabılar da varmış burada. Arkadaşlar ben Antalya'da butik aradım bulamadım. Böyle bir yer buldum. Butikte bulursam eğer doğum gününü oradan alacağım. Şöyle bir şey varmış. Elif bunun büyüğü var mı acaba? Şu taşları hiç sevmiyor.
İstediğim.
Bakalım Elif hangisini seçecek? Arkadaşlara tek tek gösterelim. Evet.
Ama bu çıkabiliyor.
Onu mu seçtin?
Evet, bu çıkabiliyor.
O zaman birkaç model alalım. Biz bunları tek tek deneyelim.
Ama yaşına bakayım.
Şunu çıkaralım bakalım. Saç yaşı tam sana uygun mu? Evet, sana uygun.
Tamam.
Bunu çıkardığımızda daha güzel oldu. Evet, Elif'in üzerinde göreceğimiz kıyafetleri alalım.
Anne bu yok ya, taş var.
Oo, bu da çok güzelmiş. Taş var diyor.
Taş var.
Taş olmayacakmış.
Bu büyük anne.
Şu taşı bile istemiyor.
Bu büyük ya.
Çok güzel anneciğim. Bunun mor rengi de varmış.
Büyük olduğu için bir küçüğünü alacağım.
Leyla ben de çok sevdim. Ne diyorsun?
Murat Elif'i
Hayır.
Evet.
çıldırtmak için mi?
Rengarenk.
<laughs> Gel gel, burada çeşit çok fazla. Bak Elif. Şöyle bir şey de var. Sade ister misin? Bunu da almayacak kesin.
Anne onda da taş var.
Şu nasıl?
Anne.
Onu da beğenmedin. Peki şu nasıl? Bunun büyüğünü isteyelim mi?
Kromi bile var.
Arkadaşlar bak, kromili kıyafet isteyenler buradan alabilir. Çok güzel kromili kıyafetler var burada.
Ben kromi artık sevmiyorum.
Prenses gibi. Elif'ciğim bu ne? Bu niye böyle duruyor? Şunları hayatta giymez Elif. Gel diğer taraf. İlk bunu mu deneyeceksin?
Hayatta. Evet ama bunun küçüğünü alalım çünkü bana.
Daha diğer tarafta bir sürü var. Baksana Elif, hemen karar vermeyelim.
Ama olsun bunun.
Hadi gel bakalım.
Ya şunu mu alsak ne versek böyle?
Ee,
Kokoş gibi.
Ya o ne öyle gelin kız gibi.
Evet.
Çok güzel ama onu seven de vardır. Bir şey diyemem.
kaç olacak anne?
Evet. Şuradakiler var.
Şuna bayıldım ama şunda taş olmasaydı. Şu drapelerle.
on iki on beş.
Elif, şunda taş olmasaydı alır mıydın?
Alırdım.
Bence de alırdın çünkü çok şık duruyor değil mi?
Anne bir gelsene, bu mu benim?
Kollarının detayına bak şöyle.
Anne yaşım on iki on bir.
on iki evet anneciğim, on iki alacağım.
on iki on beş.
on iki.
Ya ben burada bir model buldum Zehra.
on iki, o yüz elli iki canım şeyi boyu.
Zehra.
Bakayım.
Baksana muhteşem.
Elif bir baksana arkanı dönde.
Elif muhteşem bir model.
Yok ya.
Vallahi. Yok çok güzel gerçekten.
Yok ya, daha güzelini bulmuştum. Ben de onu göstereceğim Elif'e.
Bu mu?
Evet, onu alacaksın anneciğim. Şunu geri takalım o zaman.
Boyu tam.
Bunu çıkardım. Bunu deneyeceksin. Bir de şunu deneyeceğiz. Şuna bayıldım.
Şu, şu nasıl?
Hayır hayır.
Bayıldım.
Şu nasıl?
Şu nasıl? Ay
Hayır.
Evet.
Allah'ım, şu taş olmasa ne olur sanki. Bu gelinlik gibi, bunu giymez. Aa, burada da modeller var Elif.
Evet.
Şunu gördün mü?
Yok, bunları hayatta giymem.
Niye giymezsin annem, hayatta öyle deme ya.
Ya ben buldum, ben buldum.
Şuna bayıldım gerçekten.
Göstermiyorum ama. Ama göstermiyorum. Çok güzel Zehra.
Şu çok şık değil mi?
Bak şimdi hem bura arkası, bak şimdi önünü çeviriyorum arkadaşlar.
Onu giymez giymez. Onu giyinmez. O ne öyle giyinmez onu, gel. Bir tane de bunu deneyelim.
Baş... Bunun başka renkleri var mı?
Evet, başka renkleri de deneyelim. Beyaz olması şart değil. Gel. Bakalım, burada bir şey gördüm pembe.
Neyse gitti artık.
Tarlatanlı giymez ki Elif. Elif şu nasıl? Koş koş kaç kaç kaç, tamam.
Bir de fos.
Ben hiç demedim, sen hiç duymadın, yürü. Bu da Elif'in geçen sene doğum gününde giydiği elbisenin aynısı. Değil mi Elif'ciğim bak?
Hayır anne, geçen sene ben Elsa giymiş.
Uzun kuyruklu. Elsa değil, Elsa değil. Çok küçükken giymiştin Elsa'yı. Doğum gününde papatya konsepti, hatırla.
Ha evet, buna benzer.
Zehra kesinlikle bunu denemesi lazım.
Aa, o da güzelmiş.
Ben buna bayıldım ya.
O da çok güzelmiş Elif'ciğim. Taş da yok.
Kesinlikle denemen lazım.
Benim
Evet.
Tamam, onu da deniyoruz.
yaşıma. Benim yaşıma.
Evet al bunu. Ya ben buldum.
Bir de benim beğendiğim model rengini bulup geliyorum o zaman. Siz elinize alın, üç tane model deneyeceğiz.
Evet ben buldum bunu. Kaç yaş bunu?
Bakın arkadaşlar, istediğiniz modelleri burada belki bulabilirsiniz. Böyle değişik değişik bir sürü model var. Şu da güzelmiş. Benim istediğim model buydu. Bunun yeşilini mi denesem pembesini mi? Çünkü beyazı da çok güzelmiş.
Yeşil. Yeşil.
Hangi renk? Yeşil mi? Tamam, yeşilini bulabilirsem yeşilini deneyelim. Yoksa pembe.
Zehra oğlum. Ya şunu buldum ben.
Anne bunda da taş var.
O da çok güzel. Onu al Murat.
Onda
Evet aldım ben.
Bak, unicorn isteyenler unicorn da varmış burada.
taş var. Onda taş var.
Onda taş mı var? Tam bulacağız.
Başlıyoruz arkadaşlar, şimdi sırayla sürpriz olsun. üç, iki,
İşte bu diyeceğim.
Agucu bugucu al.
Agucuk gugucuk mu?
Abi çok evet ama
Arkadaşlar Elif Sinem bebek gibi oldum diyor. Dön bakayım şöyle arkana bir.
ama çok güzel oldu ya. Bunu alalım kesinlikle bunu.
Şey gibi oldu biraz, masalsı oldu bu ya.
Evet evet.
Aynen anne, direkt şunu
Sanki bir
<laughs>
deneyelim.
perinin kızı gibi olmuşsun anneciğim.
Şunu denesin. Bu sefer de şunu denesin.
Bunu deneyeceğim.
Arkadaşlar nasıl olmuş? Şimdi uzun deniyoruz. Bir mavi deneyelim bakalım. Elif Sinem bunu beğenmedi ama şurası podyum olsun. Şöyle bir gitsin gelsin hep birlikte görelim. Arkadaşlar verecek puanı. Görüşürüz fıstığım. Gel hadi Elif. Gel bakalım şöyle yürü bakalım.
Agucu bugucu kal.
Hayır hiç daha gucuk gugucuk değil. Bence çok güzel oldu.
Anne ben bu baloyla gidersem herkes benimle dalga geçer.
<laughs> Yok kızım, kim dalga geçecek?
Kız.
Ne giysen yakışıyor.
Abi
Hadi ben gidiyorum.
Hadi gel diğerini deneyelim.
ama
Oo Murat bak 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 geldi prenses.
Ama her an takılıp yere düşebilir.
Dön bakayım şöyle arkanı. Ya bu çok güzel olmadı mı? Sade ve şık işte. Gel seni şöyle podyuma alalım. Şuradan alalım podyuma bu sefer.
Başım döndü.
Geç başın döner tabii. Uzun model ilk defa deniyoruz arkadaşlar ama ben kızıma çok yakıştırdım. Tokan da uydu. Gel bakalım şöyle bir. Gel gel gel. Şöyle tam bir güzel yürüyüş istiyorum senden. Arkadaşlar sizce nasıl olmuş? Bence <laughs> şahane oldu. Altına da ayakkabısını da alırız. Ben çok beğendim. Kesinlikle bunu almak istiyorum Elif. Ben uzun model ilk defa giydirdim ve çok beğendim. Sen ne diyorsun? Bak burada tokaları da varmış. Elif'ciğim takmak ister misin tokalarından? Tak bakayım şunu. <laughs> Beğenmedi onu. Tokasını beğenmedi. Gel. O zaman şurada şöyle şöyle taclar var arkadaşlar.
Neyse yenisini.
Şöyle bir şey Elif Sinem sever belki.
Yenisini giy.
Aa Elif gel gel anneciğim. Bak ne buldum? Kelebek buldum sana. Şu kelebek. Bakın arkadaşlar kelebeği de beğenmedi. Şuradan seç o zaman. Şunu deneyelim.
Yenisini yapma.
Deneyeceğiz deneyeceğiz. Gel bir tane gel ya Elif Sinem. Aa gitti. Neyse bunu beyaz olanı deneriz. Hadi bakalım. Bence bu. Bence olmadı. Bir daha gir çık.
tamam.
Çık şimdi.
Tamam.
Yok olmuyor. Olmuyor Elif. Bu dolap sihirli değil. Hadi tekrar deniyoruz. Bakalım kıyafet değişecek mi? Geliyor. İşte bu. Oo, bu da çok güzel oldu.
Oo, bu da çok güzel oldu ya.
Ay Allah'ım bayıldım.
Aa, arkası da çok güzel. Baksana onun.
Arkası uzun. Bakayım Elif'ciğim. Yaka detayı muhteşem. Dön bakayım şöyle arkanı. Bence çok güzel oldu. Murat sen ne dersin?
Evet. Bence de harika oldu bu ya.
Elif Sinem dur böyle bir podyumda alalım seni. O sürpriz o sona.
Evet evet.
En sonu o.
Evet.
Hadi bakalım Elif'ciğim gel seni şöyle podyumda alalım.
Ya bence var ya, kararımı değiştirdim. Bunu mu alsam biliyor musun? Bu çok güzel ya.
Bak ben hiçbir ben karar veremiyorum. Hepsi çok güzel.
Evet.
İlk aldığını beğenmedi. Gel bakalım Elif'ciğim.
İlk aldığı da çok güzeldi Zehra ya.
Şöyle gel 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 gel. Dön bakayım şöyle bir turla.
Böyle saçlarım da sar.
Şöyle bir turla bakayım dön. Evet arkadaşlar bu şekil bir modelimiz var ama Elif Sinem ne diyecek bilmiyorum. Ben bunu da beğendim ben.
Tabii ki de yani.
Şimdi sürpriz olan son modele geliyoruz. Sondan önce bir tane daha mı denesek acaba? Hadi bakalım.
Bu ne?
Oo, bu da çok güzel Zehra.
Allah'ım bebeğim çıktı. Bebeğim oldun ya.
Evet.
Elif'ciğim dur bakayım şöyle bir. Arkadaşlar dön bana. Dön bana şöyle. Nasıl olmuş?
Aa, bunun arkası da
Murat nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş vallahi.
görünmüyor.
Bakayım.
Arkadaki benim de görünmeyecek.
Arkadaşlar Elif Sinem'in sırtında şöyle güzel bir beni var ama onu görünmesini istemiyor. Bu tamamen kapatıldı. Nasıl?
Gerçekten çok güzel.
Elif sen bebek gibi oldum dediğinin de arkası kapalıydı biliyor musun sen?
Evet.
Nasıl? Beğendin mi? Elif beğendi galiba Murat galiba. Elif beğendin mi?
Tamam, şimdi diğerine bakıyorum.
Beğenmedin mi?
Beğendim.
Bence beğenmedim.
Elif beğendi galiba, ne dersin?
Finali.
Yok yok kötü kötü.
Finale gidiyoruz.
Yok kötü kötü hiçbirini almayak. Şu elindeki alak gidelim.
Dur dur bir dakika bir şey deneyeceğim. Gel o beyaz elbiseyle şunu deneyeceğim. Bak bakalım Elif'ciğim.
Kapamasın.
Tacıyla muhteşem oldu bence. Ben buna bayıldım. Bu da çok güzel.
Bence böyle bileklik olarak olur.
Murat hepsini alma imkanımız var mı?
Ne?
Hepsini.
Ne? Kötü oldu kötü oldu. Çıkart kızım çıkart. Çıkart kötü oldu kötü.
Ya ama çok yakıştı arkadaşlar
Tamam,
Hayır hayır.
ya.
Elif Sinem yok
final.
Elif Sinem.
yok kötü oldu.
Neyse hadi final geliyor.
Zehra.
Ve işte final elbisemiz.
İşte bu.
Elif'ciğim çoraplar olmadı ama ayakkabıyla da olmadı.
Alkış. Arkadaşlar ben ben pembeyi beğendim. Siz hangisini beğendiniz bilmiyorsunuz. Ben şunu beğendim.
Arkadaşlar yorumlara yazın hangisi güzel. Bir numara, iki ben mavi uzunu beğendim.
Evet. Ben şunu beğendim. En güzel buydu vallahi.
Çevir bakayım. Ben de en son bundan önceki giydiğinden bir öncekini beğendim.
Arkasındaki tülle beraber.
Elif'ciğim sen hangisini beğendin?
Ya gel şunu al. Bak. Hayır şunu alsın bak.
Buna.
Elif hangisini beğendi?
El şunu al.
Elif bunu beğendi.
Ama şunu alsın.
Babamız bunu beğendi. Ben de şunu beğendim.
Bu.
Ben bunu beğendim arkadaşlar şu.
Bu, bu, bu.
Ya gerçekten şu.
Kesinlikle uzun olan. Uzun olanı beğendim.
Kesinlikle bu. Hayır. Arkadaşlar bak.
Benim seçtiğim önemli, bunu almaya gidiyoruz.
Arkadaşlar. Dur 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 dur.
Babamız pembe rengi beğendi.
Baba.
Bir numara pembe. İki numara bu. Üç numara bu.
Baba tamam, bunu al, bunu al, annemin istediğini al.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Yo yo tamam tamam. Tamam Elif hangisi diyorsa onu alalım. Tamam.
Elif hangisini istiyorsun anneciğim?
Bunu.
Ben de bunu istiyorum. Bunu da alacağım. Ben buna bayıldım. Elif'e uzun çok yakıştı. Gözleri de mavi ya. Ben bunu alıyorum. Elif de onu alıyor. İki tane karar verdik arkadaşlar. Ekstra bir de doğum günü için alacağız Murat. Ona
Ne?
Anne.
evet üçüncüyü de alacağız.
Ne?
Bir de anne şey topuklu yap.
Evet hadi ayakkabı deneyelim. Burada ayakkabı getir. Cinderella'mıza ayakkabı lazım.
Arkadaşlar bunu beğendim ama numarası kalmamış. O yüzden başka.
Başka ayakkabıcıya gideriz. Hadi gel. Bunu mu seçtin şimdi?
Evet.
Gel bakalım. Elifciğim dur dikkat et. Şu tokanla benim giydirdiğim mavi elbise de çok uydu biliyor musun?
Hadi gidelim.
Gel gel öyle gidemeyeceksin gel. Şimdi üstümüzü çıkarıyoruz, ödemeyi yapacağız. Ayakkabı bakmaya gideceğiz. Arkadaşlar elbiselerimizi aldık, alışverişimizi yaptık, ayakkabımızı aldık.
Sık.
Yorulduk, yemeğimizi yedik.
Evet, Meryem de elbisesini gösteriyor bana.
Evet arkadaşlar Elif Sinem kızlarla orada giyeceği elbiseleri paylaşıyorlar. Elif Sinem iki çeşit kıyafet giyecek. Sürpriz ikisi de. Meryemciğim Elif'inki sürpriz.
Bir tane uzun bir tane elbisem var. Bir de kıp kısa bir elbise.
<laughs> Evet vedalaşalım mı kanalımıza?
Abone olmayı, zilini basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.